Merhaba Anime Days Türkiye takipçileri. Bugün sizlerle oyun severler için anime önerilerini derledik. İyi seyirler.
こうして噂はさらに加速してゆく。都市伝説、それは一種の願望だ。なぜなら現実は大体、一番つまらない答えが真実だから。
3 numarada No Game No Life. İlk başta light novel olarak ortaya çıkmıştır. Elde ettiği başarılardan dolayı öncelikle manga, sonrasında anime uyarlaması yapılmıştır. Benim özellikle çok sevdiğim bu animeyi sizlere önermekten büyük bir zevk duyuyorum. Konusuna gelirsek, Sora ve Shiro herhangi bir eğitimi, işi olmayan, ünleri internet üzerinde şehir efsanesi gibi yayılmış çok parlak oyunculardır. İlk bölümde anlayacağımız üzere iki kişi olmalarına rağmen dört karakteri idare edebilmektedirler. Öyle ki gerçek dünyayı bile berbat bir oyun olarak tanımlamaktadırlar. Bir gün Teto adında bir çocuk tarafından alternatif dünyaya davet edilirler. Burada Teto, alternatif dünyanın tanrısı ve öldürmeyi yasaklamıştır. Ülkelerin sınırları da dahil olmak üzere tüm anlaşmazlıklara oyunlarla karar verilir. İnsanlığa oyundaki başarısızlıklarından dolayı son bir şehir kalmıştır. Sora ve Shiro bu alternatif dünyada insanlığın kurtarıcısı olabilecekler mi? 2 numarada Overlord kendisine yer buluyor. Aksiyon, fantastik, büyü ve tabii ki oyun kategorilerini içinde barındıran güzel serimiz 2015 yapımı olmakla birlikte hoş bir hikaye örgüsüyle beğenimizi kazandı. Hikayemiz dünya çapında çok popüler bir oyunun içinde geçiyor. Baş kahramanımız Momonga, oyunun serverlarının kapanmasının ardından oyundan çıkış yapmayarak sonrasının ne olacağını merak eder. Kendi klanındaki tüm arkadaşlarının oyunun kapanmasından önce onu terk etmesiyle beraber yalnız kalır. Oyun kapandıktan sonra hiç düşünmediği olaylar içinde kendini bulur. Oyundaki en güçlü iskelet büyücü haline gelen Momonga, kazandığı yeni güce anlam verememektedir ve kafasında tonlarca soru işareti oluşturur. Overlord'un efsanesi olacak olan Momonga'nın yeni hedefi ise oyunda kendisi gibi kalan birileri olup olmadığını ve arkadaşlarının bir yerde onu beklediklerini düşündüğü için onları bulmaya çalışmak olacaktır.
Attention, players. I welcome you to my world. My name is Akihiko Kayaba. The reason I created Sword Art Online was to control the fate of a world of my design. You cannot log yourselves out of SAO, and no one from the outside will be able to shut down or remove the NerveGear from your head. There is no longer any way to revive someone within the game. If your HP drops to zero, your avatar will be deleted from the system forever.
Gelelim bir numaraya. Bir numarada tabii ki Sword Art Online kendisine yer buluyor.
And the nerve gear will simultaneously destroy your brain.
Ana karakterimiz oyundaki ismiyle Kirito, yeni çıkan bir oyunu oynayan diğer binlerce kişiden birisidir.
There's only one way for a player to escape now. You must clear the game.
Bu online oynanan bir MMORPG'dir.
Players, I wish you the best of luck.
Yani çevrim içi rol yapma oyunu, lakin diğer oyunlardan farkı, bu oyun bir kask aracılığı ile oyuncuyu doğrudan sanal dünyaya götürmesi ve kişi kendisi olarak oyunu oynayabilmesidir. Kirito da oyunu güzel güzel oynar. Sonra der ki çıkayım da az ders çalışayım ama bir terslik vardır. Oyunda çıkış tuşu yoktur. Bu tüm oyuncular için aynıdır. Herkes kafası kopmuş tavuk gibi ortalıkta dolaşırken bir duyuru yapılır. Oyunun hostu yani kurucusu bir duyuru yapacağını söyler ve tüm oyuncuları şehir meydanına çağırır. Herkes toplandıktan sonra bu oyundan çıkmak istiyorsanız 150 kattaki tüm bossları yenerek oyunu bitirmeniz lazım. Aksi takdirde çıkamazsınız. Ayrıca oyunda ölürseniz gerçek hayatta da ölürsünüz. Eğer birisi kaskı çıkarmaya kalkarsa yine de ölürsünüz der. Ha bu arada animenin ikinci sezonuna bence bakmayın. Biraz canınızı sıkabilir. Siz de videolarımızı beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, abone olmayı ve arkadaşlarınıza bizden bahsetmeyi unutmayın.
I say cry, I say cry, I say cry.